Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şöyle bir hangi karakter alalım? Yeni çıkan Ruffs nerede? Ha. Üçlü hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyen de Brawl Stars oynamıyordur. Bugün hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. E, o yüzden bir like hak ediyor bence. Ee, işte öyle. Colt, Kit ve Ruffs üçlüsü olacağız. Şöyle Moe'yi öldüremedik. Sam var orada hemen. Lan sekti. Yerimiz öldü. Siz kimsiniz lan? Lan iki arkadaş da öldü. Aa, aa, öl lan öl. Ha, öldü ama ben de öldüm. Hadi lan biriniz. Heh. Lan boğazım çok kötü ağrıyor ya. Bir de yutkunamıyorum doğru düzgün. Nasıl satayım ya, hiç konuşamıyorum da. Of. Yarın okul var, sıçtık. Durun durun gitmeyin. Şuradaki tara. Ruffs'u bence iyi oynuyorum ben ya. Yani bir de yeni çıktı. Öyle çok alışık olduğum karakter de değil aslında ama. Canım az ya. Canım az. dokuz yükümüz var ama işte. Neyse ki öldü Oriko. Nerede o? Öl lan he. Orada Moe mi var? Aynen Moe var ya. Boşa salla gitsin ya. Zaten kaybetme ihtimalimiz var ama olsun yine de biz Öl öl lan, benim tek atmam lazım aslında ama. Şimdi ben bunlara da alsam ama Moe de aşırı güçlü lan. Hani öl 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 öl. Moe nasıl bir karakter ya böyle? Daldı adamı öldürüyor direkt. Tamam, gaz yok, kazandık. Hedefimiz yirmi bin kupa. Aa beş yüz şey geldi la. dokuz yüz yirmi beş olacak. Yo, dokuz yüz yirmi beş değil, bir tane daha geliyor. Artıları saymış. Evet. Chester'a biriktiriyoruz. altmış iki karakterim oldu. Yeni çıkanlar Ruffs. Daha cuma günü, yani iki gün önce çıktı. Pearl. Sonra Ash, Amber ve Angelo. Bunlar daha yeni çıktı. Bugün on dokuz bin kupa olmayı planlıyorum. Bugün çünkü hasta olduğum için dışarı çıkamayacağım. Evde kalmam da benim bayağı bir tablete bakacağım anlamına geliyor. Derste falan yapmazsam büyük bir ihtimalle bugün bayağı bir kupa kasarız. Kaç dakikadır video çekiyoruz bu arada biz? dört dakikadır mı? Hani dört dakikaymış. Selamünaleyküm, öleceğim abi. Bence de almamalı bu ya. Ölebilir. Moya aşırı güçlü ama Clancy var. Kaç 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 kaç. Bir alır bir alır bir alır bir alır. Aferin. Ölümüne gireceğim lan. Öl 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 öl. Bana mı gidiyor ya onlar şimdi? Öl lan öl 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 öl. Nasıl ölmüyor lan? Aksesuar basıyor göt. Lan ananı. Lan ben direkt on dört şey mi yapmışım lan? Çüş. Ben nasıl oynamışım ya rafı? Neyse tamam. Evet, devam ediyoruz. Sprout öldü ama ben de öldüm. Orada yedi yüklü bir Grom var. Dikkat etmesi lazım, yedi yüklü bayağı fazla öldük.
Belli oluyordu zaten ya. Evet. Bu sefer Angelo ile girdim. En oynayamadığım karakterlerden bir tanesiydi. Lan oğlum ne oluyor amına? Yanlışlıkla gelmedik. Bilerek geldik ama biraz malca geldik. Ölme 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 ölme. Kaçma. Kaç kaç, şu anda kaçma. Dalma lan dalma. Ya oğlum siz... Ya abi Angelo niye bu kadar zor olmalı ya? Anasını ya. Hiç de oynayamıyorum ki ben Angelo'yu şimdi. Nasıl oynayacağım? Lan headshot bile atamıyorum. Headshot ne lan? P U B G mi oynuyorum amına? Yani bir tek vuruşu bile zar zor atıyorum. Hatta atamıyorum diyebiliriz. Birine denk geldi ama kime denk geldi onu göremedim. Ha, sen değilmiş ama kaç can götürdü acaba? Keşke ölseydi direkt ya. Spoke spoke. Ultiyi doldurmuştuk. Şimdi de boşa harcadık. Evet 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 abi hadi tamam öldük zaten de. Neyse hadi boş ver. Clancy yirmi bir yük yapmış la. Evet arkadaşlar bu son maçımız. Darryl ile girdim buna da. Videoyu sonlandıracağım biraz sonra çünkü bayağı bir gigabyte yemesin diye. Kafamda bir sürü video var yani depolama lazım. O yüzden pek şey yapmıyorum. Video çekmiyorum o kadar. Bibi gelme lan buraya. Bibi kaç. Kaç lan kaç. Son maç değil lan bu. Bir tane daha maç. Bana ne? Bir daha açacağım, bir daha açacağım. Lan bir ulti bile kullanamadım bile. Hadi bakalım. Amacımız direkt ulti doldurmak ama. Lan ikili mi vuruyor başladı ya, ben pek oynamadığım için bilmiyorum. Burada ne yapıyor? Mevlana oluyor, anladım abi.
Lan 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 lan. Lan ulti dolsana. Heh. Bombali. Oh yeah man. Lan artık kıramıyoruz mu hiçbir şeyi? Üü. Neyse şeyimin keyfine göre Allahu Ekber. Lan ölmedim. Az önce ölümüne girdim be. Biraz salakça bir hareket yaptım. Ben bir doğsaydım çok güzel olacaktı. Öl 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 lan öl öl. Pearl müsündür nedir ya? Has. Evet, ikinci olduk. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.